Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olan arkadaşlarıma da çok teşekkürler ediyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğenip yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fincan olsun. Evet arkadaşlar, arka arkaya alacağınız güzel bir müjde haberleriniz var. Sanki böyle oturduğunuz yerden hop kalkıyorsunuz. Çok güzel bir haberiniz gelişi var arkadaşlar. Evet, burada da 3 tane insan var. Yani bunlardan ikisi erkek olabilir, ikisi kadın olabilir, biri erkek olabilir arkadaşlar. 3 kişi ortasında bir konuşmalar geçiyor arkadaşlar. Sizin tarafınızı tutan iki kadın var. Karşıda sanki başka birinin tarafını tutan da biri. Yani ortada biri de iki taraflı olmuş çıkmış arkadaşlar. Böyle arkanızdan konuşulacak konuları böyle bu aralar bir bir gözden geçireceksiniz. Evet arkadaşlar, niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun arkadaşlar. Bütün kolektif hayrına güzel bir fincanınız olsun diyorum. Niyetle açıyorum. Bakın açar açmaz bir boğa kafası var arkadaşlar. Evet, boğa kafasının üstünde de oturan bir kuşunuz var. Bir gün yarın gelecek. Yani geçmişinizden biri olabilir arkadaşlar. Böyle bir üzürle gelecek. 2 bir rakamı var. 12'si olabilir, 21'i olabilir arkadaşlar. 12 gün içinde olabilir, 21'inde olabilir, 21 gün içinde olabilir arkadaşlar. Adında soyadında Ş harfi varsa bu insandan aniden gelecek bir güzel bir haber, iletişim var. Evet arkadaşlar, burada sanki <laughs> bir kuşunuz var bakın. Büyükçe bir kuş bir insanın sırtına konmuş sanki. Evet arkadaşlar, sanki böyle yükseklerden alacağınız bir haberi gösteriyor burada arkadaşlar. Böyle sırtınıza, omuzunuza konmuş bir fırsat da diyebilirim arkadaşlar. Bu aralar gelen fırsatları iyi değerlendirin. Evet arkadaşlar, bakın karşınıza çıkacak bir insan var. Yani siz bu insan hemen reddetmeyin arkadaşlar. Geçmişinizde aldığınız, yani gelecek kaygısıyla geçmişi böyle sıfırlayın. Gelecek kaygısından böyle adım atmanız lazım arkadaşlar. Hayatınıza girecek bir insan var. Yani kaygıları bir köşeye sürmeniz lazım. Evet arkadaşlar, burada ferahlama var arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Böyle bir kocaman bir şey görmedim arkadaşlar. Böyle kuş. Evet bakın böyle bakarsan da bakın görüyor musunuz? Sanki böyle bir atın kafası gibi bir muradınız olacak. Evet arkadaşlar, bakın bir at nalı var. Biri size uzatıyor arkadaşlar. Yani can simidi de diyebilirim arkadaşlar. Yani birinin çırpınarken, yani evinin içinde yaşadığı bir olay var arkadaşlar. Herkesi de anlatmıyor ama siz bunu elinden tutacaksınız arkadaşlar. Can simidini bakın atıyorsunuz. Karşı tarafı kurtarmak amacı, bakın ufak bir balık var. Evet, kendisine kızgın olabilirsiniz, kırgın olabilirsiniz. Hatta bakın ağız dalaşı yaşadığınız biri olabilir. Ama burada küçük bir balık olması Yani can simitini atmanız, yani küçük bir çocuklara utanarak, yani çocukları geleceğini kurması için de böyle elinizden gelen bir yardım yapacaksınız. Evet, burada geyik kafası var arkadaşlar. Bakın geyik kafasını burada da anka kuşu kanatını açmış arkadaşlar. Arka arka müjde alacaksınız. Geyik kafasını yanında gördünüz mü? Böyle ağaca oralmış bir yılan görüyorum arkadaşlar. Bakın. Ağaca oralmış yılan, siz de burada duruyorsunuz. Her an saldırabilecek zayıf, uzun boylarda bir kadın görüyorum. Saçları düz arkadaşlar. Bakın arkada bir erkekle yüzü oturan bir insan, iki kişi, yani kadın erkeğe dolduruşa getiriyor arkadaşlar. Yılan da size bakın böyle sokmaya çalışan bir yılan var. Dikkatle edin. Bakın canlı da biri çıkmış. Evet arkadaşlar, ama sizin burada heyecan verince bir kapının açılışı var arkadaşlar. Kim yaptıysa yaptığı gibi kalacak gibi duruyor arkadaşlar. Burada bir arslan kafası var bakın. Arslan kafasıyla kuyruğu çıkmış. Sanki böyle sarın bir yerde otlar üzerinde çıkmış. Evet. Burada iki insan karşılıklı konuşacak arkadaşlar. Arslan burcunda bir insan olabilir. Bundan bir desteğiniz olabilir. Evet arkadaşlar, bakın bu parmak yukarı kaldırıyorsunuz. Sanki bir şeyi çok beğeniyorsunuz. Böyle işaret gösteriyorsunuz arkadaşlar. Çok beğendiğiniz bir işaret diyebilirim. Evet arkadaşlar, burada boğa kafası var. Bakın burada sihirli değnek var arkadaşlar. Bakın karşınızda gözünüzden düşmüş bir insan var. Ufacık duruyor arkadaşlar. Boylu poslu duruyorsunuz. Önünüzdeki insan o kadar gözünüzden düşen bir insan var. Evet, bundan bir adım var, bir gelme, bir karşılaşma var arkadaşlar. Gözyaşı döküyorsunuz, sarılıyorsunuz. Çok da beklediniz biri diyebilirim arkadaşlar. Evet, devletle alakalı, devlet dairesinde işiniz olacak arkadaşlar. Bakın şurada birkaç parça elinizde evrakla arkadaşlar. Bakın sonu güzel onaylanıyor. Evet, bakın burada dinozorunuz var arkadaşlar. Gördünüz mü? Dinozorun başında da bir onay çıkmış. Yani olumlu sonuçlar alacaksınız. Bakın burada zıplayan bir çocuk var arkadaşlar. Elinde de bayrak var. Bir kutlama diyebilirim. Böyle şenlik kutlama arkadaşlar. Bir asker uğurlama gibi de olabilir. Bakın burada kalp var. Kalbinizi içine girmiş oturmuş bir insan var arkadaşlar. Siz ne yapıp ne ediyorsunuz? Yani ben vazgeçtim, ben şunu yaptım diyorsunuz ama içten içe dua ediyorsunuz arkadaşlar. Evet, mutlu olmaya çalışıyorsunuz ama mutsuzluğunuz sizi peşinizi bırakmıyor. Bakın burada bir insan var, size gelmeye çalışıyor arkadaşlar. Bunu arkasından biri tutmuş bırakmıyor bakın. Sanki boynundan tutmuş gibi arkadaşlar. Evet, burada da bir T harfi görüyorum. Bugün L var arkadaşlar. Bolca L harfi çıkmış. E harfinden de alacağınız aniden gelecek bir haber var. Evet, burada bir kapı açılıyor. Bakın kapıdan girişiniz var arkadaşlar. Arka arkaya arkadaşlar bir nişan, söz, düğün, kendi kapınızı açma durumu diyebilirim. Bir yeni bir eve taşıma durumunuz da olabilir. Aniden alacağınız bir karar, bir kutlamayla hemen bir evlilik.
Sürecine gireceksiniz arkadaşlar. Evet. Bakalım burada görüyor musunuz? Böyle bir kolye çıkmış arkadaşlar. Bakın kolye var. Yani kolyenin bir tarafında balık, o bir tarafında da böyle iki balığın ortasında bir kolye çıkmış arkadaşlar. Bu kolye yani bir teklifle şans gelecek arkadaşlar. Bir çiçekle gelecek. Bir insan böyle sizin takdirinizi değiştirecek sanki. Evet, bir karar aşamasına varacaksınız. Yaşadığınız yerden bir başka bir yere taşınma durumu olabilir. U harfi var. Evet, B harfi, R, U harfi çıkmış adında soyadında arkadaşlar. Evet, beyaz bir araba çıkmış arkadaşlar. Bakın bu arabayı böyle görüyor musunuz? Biraz böyle herkesi gözüne çeken bir araba gibi duruyor. Yani böyle çok parlak yeni bir araba olabilir. Yeni bir araba alma durumu olabilir. Evet, sanki böyle görüyor musun? Bembeyaz bir arabayla gelecek bir insan var. Evet, siz de kendinizi çekiyorsunuz arkadaşlar. Yani evli barklı diye düşünüyorsunuz ama evli barklı olan bir insan olabilir. Acı haberini alacaksınız. Yani bir ayrılık haberi olabilir. Ama sizin gözünüzden gitmiş bir insan olarak çıkmış. Kavuşma var arkadaşlar. Karşı taraf her şeyi size anlatacak. Yani önüne birini alarak gelecek. Aile büyüklerden birini. Yani siz reddetmeyeceğiniz kadar yani çok güvendiğiniz biri, bu sizin taraftan biri de olabilir. Karşı taraftan da biri olabilir. Evet, kendini affettirecek gibi duruyor. Arkadaşlar burada gözlük takmış, güneş gözlük takmış iki insan var. Bakın arada mesafe var. Yani siz sürekli güneş gözlüğü takıyorsanız karşı tarafta sizin gibi güneş gözlüğü kullanan biri var. Evet, burada kaplumbağa işareti var arkadaşlar. Ciddi bir düşünen bir insan olarak çıkmış. Yani hayatınıza girmeye çalışmış, yolunu çizmiş, gitmiş olabilir arkadaşlar. Hayatınıza alamadığınız biri de olabilir. Yine bunu tesadüfen yeni bir hayatınıza girmesi, böyle hazırlıklı gelecek bir insan var arkadaşlar. Sezgileriniz çok kuvvetli, zaten geleceğini farkındayım der gibisiniz arkadaşlar. Çünkü böyle içiniz kabarık, müjdeli haber her an alacak gibisiniz. Havalı duruşunuz var. Evet arkadaşlar, bakın burada iki insan yan yana oturuyor. Bakın önünde de bir kuzu çıkmış arkadaşlar. Böyle dileğim olursa şunu yapacağım. Evet arkadaşlar, bir dileğiniz olacak. Şurada sonsuzluk işareti var. 8 rakamı var arkadaşlar. 8'li bir tarihlerde istediğiniz bir olay gerçekleşecek. Evet arkadaşlar, bakalım burada görüyor musunuz? Bir kadın bakın kısa saçlı ama saçını yaptırıyor ki arkadaşlar bir harika. Önünde bir anahtar var. Bakın bu kadın yüzü çıkmış. Saçını başını yaptırıyor. Çok da güzel yuvarlak yüzlerde biri. Bakın bu başında da bir anahtar var arkadaşlar. Ciddi bir aile, bir yuva kurma durumu olabilir. Evet, geçmişinizde bir insan var. Siz bunu geçmişte hissediyorsunuz. Bu geçmişteki insan da hayatına birini dahil etmiş gözüküyor arkadaşlar. İnce, zayıf, sizin taraftan tanıyan biri onun hayatına giriş yapmış. Evet, bununla da yakın tarihlerde böyle bir kavga gürültüye bürkenecek biri var. Gelince her şeyi anlatacak gibi arkadaşlar. Evet, burada Bakın çok mutlusunuz arkadaşlar. Bakın karşıda T harfi var, F harfi var. Evet, yolunuzu gözetliyor arkadaşlar. Yani ne zaman karşıma çıkacak, ne zaman gelecek, yolunuzu gözetleyen burada bir insan var arkadaşlar. Siz şu anda onun olduğu yerde değilsiniz. Çekmiş gitmişsiniz, biraz sınırlanmışsınız. Evet arkadaşlar, uzaklaşmış gözüküyorsunuz. Evet, ileride yine aynı yere gitme durumunuz var. Arkadaşlar burada bir iş değişimi olabilir. Aniden bir işten başka işe bir terfi gibi bir durum olacak arkadaşlar. Bu size çok iyi gelecek. Güzel bir gelişme olacak diyebilirim. Evet arkadaşlar, iki dileğiniz var. Bu dilekleriniz arka arkaya olacak arkadaşlar. Ama bir erkeğin sayesinde, yani bir erkek size destek bulunacak. Bakın şurada bembeyaz kıyafetlerde de oturuyor. Güçlü kuvvetli biri arkadaşlar. Bakın size şöyle yorganıza giriyorsunuz. Sanki eliniz ayağınız toparlamışsınız. Sürekli yatmak istiyorsunuz sanki. Evet arkadaşlar, burada bir hasta haberi var arkadaşlar. Bakın birini yatmış vaziyette çıkmış arkadaşlar. Bir hasta haberi var. Yaşlı biri olarak çıkmış. Evet, şurada da birinin elinde kocaman bir balık var arkadaşlar. Bakın balığı tutuyorsunuz. Evet, şurada da 5 tane parmak var. Bakın sanki böyle şey yapar gibi bakın. 5 kardeş var. Onun ikisi burada, üçü burada bakın. Kardeşler birbirine düşme durumu olabilir arkadaşlar. Bu aralar bir sakinliğinizi korun. Yani başka birine gazına gelmeyin. Evet, burada bakın zayıf bir insan size gelişi var. Çantasını almış, sırt çantasını almış geliyor arkadaşlar. Uzun yoldan gelecek biri de diyebilirim. Uzun yolculuk yapan biri de diyebilirim. Niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fincan olsun. Evet. Evet, burada sanki meditasyon yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın önünüzde mumları yakmışsınız. İki insan yan yana. Sanki bu böyle bir kahve içme, keyifli zaman geçirme diyebilirim arkadaşlar. Böyle beraberinde mutlu bir sevgi, bir aşkın başlangıcı da var arkadaşlar. Bir güzel bir gelişme var. Evet, aranızda bir engel olan biri var arkadaşlar. Sürekli engeli bir kaldırıyor, bir koyuyor olabilir. Burada bir engel var ama yol açık duruyor arkadaşlar. Bakın bir engel koyuluyor, bir açılıyor sanki. Evet, ama siz çok sınırlanıyorsunuz. Bakın bu insan da ayağınız altına gelecek arkadaşlar. Siz burada bakın ayağınız altına gelen bir insan var. Evet, bakın burada görüyor musunuz? Yani kopmuş bir ipler var. Bunlar düzelecek arkadaşlar. Bakın bir buket çiçekle hafif vereceksiniz. Sanki burada köprüler kuruluyor. Evet arkadaşlar, bakalım burada bir böyle ahşap bir ev görüyorum. Bakın tek katlı bir ev yaptırma durumunuz olabilir. Bayağı uğraşacaksınız arkadaşlar. Zor yaptırdım diyorsunuz ama daha içine çok daha parça parça para harcayacaksınız sanki. Ama çok da güzel, böyle istediğiniz gibi açık, böyle mustakil bir eve de benziyor arkadaşlar. Bir villaya da benziyor.
Evet, burada sanki bir sürü çocuklar var arkadaşlar. M harfi var, bakın M harfinden alacağınız bir haber var arkadaşlar. Burada 24 rakamı çıkmış. 24'lü yaşlarda bir insan var. Kara kara düşünüyor arkadaşlar. Şu aralar aranızda mesafe olan biri olarak çıkmış. Bakın bu insan da yine bir yan yana geliyorsunuz. Bakın sarılma durumunuz olacak. Evet arkadaşlar, bakın kalp görüyor musunuz? Burada kalp, burada kalp. Bakın ortada da başka bir topuklu ayakkabı. Arkadaşlar birini gelişiyle, yani birini bir yerden gelişiyle ortanız bozulmuş olabilir. Böyle ortalıkta yani biraz böyle hava atan bir insan var arkadaşlar. Bunun sayesinde böyle aranızı kendinizi kötü hissediyorsunuz. Ortada bir yıkım olmuş olabilir. Ama burada yine bir barışma var, bir teklif var arkadaşlar. 31 rakamı var. 31'li yaşlardaysanız 31'li yaşlarda birinde hayatınıza girişi var. Bakın 3 tane kadın. Saçları düz taralı oturuyor. Bakın saçları omuzundan arkadaşlar. Bunlar konuşuyor. Sanki birinin arkasından konuşuyorlar. Ama ne yapıp ne ettilerse elde ettiklerinden de böyle pişman olan bir insan var arkadaşlar. Birini elde etmiş ama şu aralar çok pişman. M harfi var arkadaşlar. M harfinden de bakın. Evet, bir aşk haberi alacaksınız. Ufak bir siyah araba var arkadaşlar. Bakın. Bir araba alma durumu var. Evet, bir bebek haberiniz geliyor. Arkadaşlar bakın bir insan süreti düşecek. Bu çene kısmı gördünüz mü? Göz. Evet, bu başında da Y harfi, E harfi var arkadaşlar. C harfi. Bir insan süreti düşecek. Yani yüzündeki maskeyi indirecek arkadaşlar. Şaşıracaksınız. Yani ben o kadar değer vermişim, bu neymiş diyeceğiniz bir zamana girmişsiniz arkadaşlar. Evet, burada bir gelin damadımız var arkadaşlar. Bir nişan söz diyebilirim. Aniden alacağınız bir takdir. Aniden alacağınız bir teklif arkadaşlar. Arkasında bakın burada sonsuzluk işareti, çift yüzük gibi çıkmışsınız. Evet, bakın nikah masasına oturacaksınız arkadaşlar. Kararınızı vermişsiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun bakalım.